Herkese merhaba, Specifiction'a hoş geldiniz arkadaşlar. Artık FIFA 23'ümüz var ve biz bu FIFA 23'te bu sezon bayağı bir içerik çekmeye karar verdik. Çok güzel içerikler gelecek. Heyecanlı, güzel, sonucunu merak ettiğiniz şeyler olacak. Nasıl bir içerik bizi bekliyor şu anda onu sizlere aktarayım. Artık her hafta bu haftadan başlamak koşuluyla bu haftadan başlayarak her hafta ligimizde oynanacak önemli karşılaşmaları, dört büyüklerin karşılaşmalarını FIFA 23'ten oynayıp sonuçlarını birbiriyle karşılaştıracağız. Yani karşılaştıracağız derken bununla ilgili ekstra bir video olmayacak ama ben karşılaştırmış olacağım en azından. Ben kesinlikle oyunu oynamayacağım. Sadece maçı anlatımıyla sizlerle birlikte olacağım. Oyunu bilgisayarlara oynatıyoruz. Kayserispor ve Trabzonspor bu hafta cumartesi günü, hatta bugün saat 5'te karşılaşacak. Biz de maçın öncesinde bu videoyu çekip editleyip sizlere ulaştırmanın çabası içerisinde olacağız. Bakalım bizim maçımız kaç kaç bitecek. Kadrolar tamamen güncel. Efsanevi zorluğunda oynayacağız. Formaları seçiyoruz. Oyun ayarlarını sizlere göstereyim. 4 dakika olacak devre uzunluğu, yoksa diğer türlü çok uzun oluyor. Rekabetçi modu açıyoruz. Zorluk seviyesi efsanevi ve maçın saatini de gerçekteki gibi saat 5'e ayarlıyoruz arkadaşlar. Hakem Ümit Öztürk olacak. Burada Sena Gözüpak olacak. Pek benzemeyecekler ama olsun deyip hemen maçın atmosferine geçiyoruz. Umarım kazasız belasız. Umarım beni net de görebiliyorsunuzdur. Biraz kendimi alçakta hissettim ama zaten küçük bir köşede olacağım için çok da bir önemi yok. Ve Kayserispor Trabzonspor maçına hoş geldiniz. Kayseri Kadir Has Stadyumunda uzun saçlı bir Ümit Öztürk'ümüz var. Kadın hakemleri falan eklemişler oyuna. Daha fazla böyle kadın oyuncu, kadın futbolcular üzerinde durulmuş bu sene oyunda ve grafikler inanılmaz güzel. İki takımı da benzer sıralamalarda görüyoruz. Tamamen puan durumu güncel arkadaşlar. Her şey güncel. Oyuncuların form durumu güncel. Kadrolar güncel. O yüzden harika. İşte görüntüde Maxi Gomez. Birazdan kadrolar gelince sizlere kadroları sayacağım. Önce Kayserispor'un kadrosuyla sizlerleyiz. Kalede Bilal Bayazıt, defansta Onur Bulut, Hüseyini, Kolovetsios, sol bekte Karol, orta sahada Ali Karimi, sağ kanatta Emrah Başsan, ortada Mensah ve Cardoso ikilisi, sol kanatta Mehmet Thiam, forvette ise Gavranovic'i izleyeceğiz. İsviçreli yıldız oyuncuyu 4-1-4-1 dizilimiyle sahada olacak Çağdaş Atan ve öğrencileri.
Trabzonspor'da kalede Uğurcan Çakır, defansta Larsen, Bartra, Vitor Hugo, sol bekte Eren Elmalı. Orta sahada Gbamin, Bakasetas ve Marek Hamšík, ileri uçta ise Abdülkadir Ömür, Gomez ve Trezeguet'i izleyeceğiz. Yedekleri okuyamadım. Ama Yusuf Yazıcı yedeklerde, onu gördüm gözümün ucunda. Trabzonspor maç öncesi yeminlerini ediyor iki takım oyuncuları ve Kayseri'de ilk düdük geldi.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
Maça Trabzonspor'un vuruşuyla başlandı. Gbamin, Hamšík sağ kanada gönderdi Larsen. Abdülkadir döndü ortaya Bakasetas. Tekrar Abdülkadir. Trabzonspor atak yaparak başladı. İlk maçın başında ne be? Şimdi Emrah Başsan. Miguel Cardozo. Emrah. Gavranovic koştu. Cardozo. Cardozo'dan son arkasına Emrah. Gol pozisyonu Gavranovic vurdu Uğurcan. Çok net bir pozisyon Uğurcan Çakır. Kalesinde başarılı milli oyuncumuz. Köşe vuruşu Emrah Başsan topun gerisinde paslaşarak kullandılar. Miguel Cardozo. Emrah aldı. Orta şansı Mensah'tan gelmedi. Şimdi pasla çıkıyor Trabzonspor. Maxi Gomez. İleride kimse yok Trabzonlulardan. Abdülkadir hızlı çıkmaya çalıştı Trabzon ama defansında kalabalık Kayserispor. Abdülkadir iyi sürdü topu. Maxi Gomez geçemedi. Kolovetsios'tan sıyrılamadı Maxi Gomez. Mensah. Mensah'ın pası Gavranovic. Gavranovic şut pozisyonu arıyor. Gavranovic verdi pasını Emrah. Gavranovic topu alan Eren. Gavranovic'den bir top kaybı da Maxi Gomez, Bakasetas, Jens Stryger Larsen, Bakasetas, Abdülkadir sol tarafa Trezeguet'e doğru savunma araya girdi. Kolovetsios. Miguel Cardozo şimdi dakikalar 19'u gösteriyor maçta. Trabzonspor'un yakaladığı, Kayserispor'un yakaladığı bir pozisyon dışında pek pozisyon yok. Eren'den bir başarılı müdahale daha. Şimdi Marek Hamšík verdi pasını Vitor Hugo. Top kaybı Hugo'dan. Gavranovic, Emrah, Thiam koşu gösterdi. Emrah onu atmadı, tercih etmedi. Emrah verdi pasını Cardoso. Cardoso ceza sahasındaydı. Çıktı dışarı. Verdi pasını Mensah. Mensah çevirdi. Gol pozisyonu. Gavranovic. Thiam.
Sevgili futbol severler, lütfen yerden uzaklaştırmayınız.
Garip bir pozisyon. Kayserisporlular tarafından harcandı resmen. Maxi Gomez.
Teşekkürler.
Çok oyalandı Kayseri ceza sahasında. Topla çok oynadılar.
İlk yarının yarısından fazlası bitti. Trabzon pozisyonunu henüz izleyemedik. Maxi Gomez. Trezeguet. Kayseri iyi kapanıyor. Trezeguet. Onur Bulut. Gavranovic. Emrah kurtaramadı. Eren Elmalı bugün çok iyi oynuyor. Marek Hamšík içeri sokuldu. Trezeguet verdi Gomez. Gomez, Trezeguet. Şut pozisyonu. Gabamen önü kapandı. Hamšík. Marek Hamšík topla çok oynadı o da. Hamšík sıyrıldı. Şut! Bilal'in üstüne. Trezeguet. Ali Ferahpot'un deyimiyle %99'luk gol şansı. Emrah Başsan. Mehmet Thiam. Gavranovic, Thiam. Tekrar Gavranovic. Hugo'dan sıyrılamadı. Bakasetas. Maxi Gomez savunmanın arkasına. Abdülkadir. Çekti topu. Geçemedi Karol'ü. Lionel Karol. Tutuk bir maç. Her iki takım da birbirini tartıyor. Kayserispor'un kendi sahasında çok güçlü bir oyun olduğunu söylemek lazım. Henüz puan kaybetmediler. Yanlış hatırlamıyorsam. İçeride oynadıkları maçları kazandılar. 4 galibiyetleri var ligde. 7 haftada. Kayserispor'un Kolovesios, Ali Karimi, Cardozo, Gavranovic, Mensah. Gavranovic verdi. Mensah. Kalecide kaldı. Zaten adamlar deplasmanda da bir Beşiktaş oynadı ilk hafta. Sonra Fenerbahçe deplasmanına gittiler. Yani Çağdaş Atan ve öğrencilerini tebrik etmek lazım. Diğer form durumuna göre. Kayserispor'un vuruşuyla ikinci yarıya başladık. Mensah. Cardoso. Golsüz eşitliği bakalım hangi takım bozacak? Her iki takımın da pozisyonları var ama pozisyon bakımından kısır bir maç. Karimi, Kolovesios, Thiam, Mensah. Gavranovic sokuldu. Verdi pasını. Emrah vurdu, Uğurcan. İkinci yarıya da pozisyonla başlıyor Kayseri. Çok net bir pozisyon. Şimdi Emrah paslaşarak kullandılar. Cardoso. Cardoso. Garip hareketler yine. Top yine Cardoso'da. Mensah aradan oynadı ama Gavranovic bu topu beklemiyordu.
Uğurcan degajıyla oyunu hareketlendirdi. Hamşik'e güzel bir top. Marek Hamşik. Gomez. Tekrar Hamşik. Hamşik'ten Gomez'e. Gomez'den Trezeguet. Trezeguet son haftaların yıldızı. Trezeguet sokuldu. Önündeki boşluğu kullandı. Gomez çevirdi. Gol pozisyonu ve gol! Trezeguet tam övdük golünü attı. Mahmut Hasan Trezeguet. 1-0. Trabzon Kayseri'de öne geçiyor. Asist Maxi Gomez. Çok şık bir asist. Trezeguet attı. Kayserispor Emrah'la yararlanamadı pozisyondan.
Trabzonspor'un golü 27 numara Mahmut Hasan Trezeguet.
O pozisyonun dönüşünde Trezeguet'in golü. Kayseri 0, Trabzon 1. Thiam. Mensah. Beraberlik arıyor Kayseri. Thiam önündeki boşluğu kullandı. Thiam'ın pası Gavranovic. Yine savunma araya girdi. Gabamen. Abdülkadir. Maxi Gomez. Gabamen. Abdülkadir önündeki boşluğu iyi kullandığını söyleyemeyiz ama yine iyi gitti. Gomez kaptırdı Kolovesios. O da Kayserispor'da bugünün iyi isimlerinden. Mehmet Thiam. Gavranovic. Gavranovic'in pası. Mensah. Mensah döndü. Gavranovic'e gelmedi. Bakasetas. Marek Hamšík. Gomez. Mehmet Thiam. Gavranovic. Mensah. Marek Hamšík. Trezeguet. Gomez sıyrılamadı ama top Trezeguet'de kaldı. Tekrar Gomez'e geçmedi. Son 20 dakika karşılaşmada. Emrah Başsan'la sağ kanattan yükleniyor Kayserispor. Önündeki boşluğu kullandı Emrah. Emrah. Yani biraz Kayserispor'larda problem var. Hücumsal anlamda. Bunu görmek mümkün. Efsanevi modda oynamama rağmen oyuncular çok tutuk. Gomez bu arada sokuldu. Gomez birden at ve gol! Maxi Gomez. Lakabı Boğa. Birdenbire hızlandı. Tüm savunma hattını deldi geçti. Maxi Gomez. Trabzonspor'un Valencia'dan transferi. Adı Fenerbahçe ile anılıyordu biliyorsunuz. Maximiliano Gomez'in. Fark 2'ye çıkaran golü atıyor Trabzon'da Gomez. Oyuncu değişiklikleri. Onur Bulut oyundan çıktı. Yerine Bertolacci'ye benzettim.
Trabzonspor'un golü 30 numara Maxi Gomez.
Şimdi gol oyuncu değişikliğine evet. Onur Bulut'un yerine Bertolacci oyuna girdi. Risk aldı Kayserispor artık bu dakikadan itibaren.
Kayseri'nin de pozisyonları vardı ama hücumsal anlamda sıkıntı çekti iki takım da aslında bugün. Ama Trabzonspor'un bitiricileri çok daha iyi. Eren. Top kaybı. İnanılmaz bir yerde top kaybı Vitor Hugo'dan. Gavranovic değerlendirebilecek mi pozisyonu? Gavranovic tabii ki de değerlendiremedi. Emrah Başsan. Emrah ceza sahasına sokuldu. Gavranovic verdi ve boşta kalan top ve gol. 85. dakika fark 1'e iniyor. Mehmet Yam. Fark 1'e indi. Savunmada önce Hugo'nun hatası, sonra ceza sahasında yine bir hata. Boşta kalan topu Thiam çok iyi değerlendirdi. Fark 1'e indi. Son 5 dakika. Abdülkadir süratle sokuldu. Abdülkadir'in pası Gomez. Hamşik. Gomez geçmedi top. Mensah. Kayserispor beraberlik için son şansları. Mensah. Cardoso. Thiam. Tekrar Cardoso. Oyunun başında tam ortada oynuyordu. Şimdi sol kanatta. Cardoso topla çok oynadı. Bartra. Gözler maçın hakeminde ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Kayseri Kadir Has Stadyumunda kazanan Trabzonspor. 2-1'lik skorla Trabzonspor Kayserispor'u mağlup ediyor arkadaşlar. Sevgili seyircilerimiz. Güzel bir maç oldu. Trabzon Kayseri'yi yendi ve Kayseri içerideki o üstünlüğünü artık bozdu. Güzel bir karşılaşmaydı. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu maçtan sonra Adana Demirspor Galatasaray maçını sizlere anlatacağım. Eğer zamanımız olursa şayet Başakşehir maçını da, Ankaragücü Başakşehir maçını da sizlere anlatmak için burada olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın dostlar. Bir sonraki maçta görüşürüz. Hoşça kalın.